Altı peygamber duası. Bir, Hazreti İbrahim. Ya Rabbi hesap günü beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. 2. Hz. Adem. Rabbimiz biz kendi nefsimize zulmettik. Şüphesiz sen bizi bağışlamaz. Bizi acımazsan ziyan edenlerden oluruz. 3. Hazreti Yunus'un duası. Ya Rabbi sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Şüphesiz ki ben kendi nefsime zulmettim. 4. Hz. Musa'nın duası Rabbim gönlüme genişlik ver, işlerimi kolaylaştır, nisanımı güzelleştir ve dilimdeki düğümü çöz ki beni anlasınlar. 5. Hz. Yusuf'un duası Ya Rabbi muhakkak bana mülk nasip ettin, rüyadaki kelimelerin anlamını öğrettin, benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. 6. Hz. Muhammed Mustafa Ya Rabbi bana güzel olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden